Herkese selamlar. Kanalımın ilk kitap önerisi videosuna hoş geldiniz. Bu kitap okuyormuş gibi yaparken ben. Bu yine ben. Bu da Ankara'daki bir heykel. İsmini bilmiyorum ama ben Asuman koydum. Tam Asuman gibi tipi var. Yıllardır kitap okuyormuş gibi yaptığını biliyoruz Asuman. Güya insan hakları beyannamesi okuyormuş. otuz beş yıldır bir kitabı bitiremedin Asuman. Videoyu çekmeden önce aklımda bir soru vardı. Beni niye dinlesinler diye düşündüm. Ben de e, kültürlü gözükmek için arkaya klasik müzik eklemeye karar verdim. Yalnız izleyiciler Mozart mı yoksa Tchaikovsky mi dinlemek ister karar veremediğim için ben de ikisini aynı anda açtım. Evet, başlayalım. Herhangi bir kitapçıya gittiğimizde kişisel gelişim bölümüne baktığımızda karşımıza saçma sapan isimli kitaplar çıkıyor. on üç yerimizden bıçaklanmışken nasıl otostop çekeriz? Babaanneni nasıl dolandırırsın? on iki dakikada nasıl Elon Musk olursun? Bu kitaplar zırva. Bu video gerçek kişisel gelişim kitapları, aforizmalar hakkında olacak. Aforizma önceden sindirilmiş bilgeliktir. Önereceğim ilk kitap Rilke'den Çünkü Zordur Sevgi. Sevgi üzerine çok fazla kitap okudum ama Rilke'nin sevgi konusunda kendine has bir bakış açısı var. O yüzden mutlaka bunu öneririm. Rilke aslında aforizma yazarı değil, bir şair. Ama bence her şair aynı zamanda bir aforizma yazarıdır. Aforizmayı etkileyici, kısa ve öz cümleler olarak tanımlarsak şairlerden daha iyi aforizma yazarı bulamayız. Bu kitapta Rilke'nin çeşitli konular üzerindeki düşünceleri başarıyla derlenmiş. Birkaç tanesini ekrana veriyorum. İkinci kitap La Rochefoucauld'dan Özdeyişler. Bu kitap Avrupa'da aforizma türünün gelişmesini sağlamış önemli kitaplardan biridir. Kendisi gelmiş geçmiş en büyük aforizma yazarlarından biri olarak kabul edilir. Birçok büyük edebiyatçı ve ünlü filozoflardan Nietzsche kendisine hayrandır. Aforizmaları genelde insan kibri üzerinedir. Eğer psikolojiyle ilgileniyorsanız mutlaka öneririm. Yüzlerce psikoloji kitabı okudum. Hiçbiri insan kibrini bu kadar derinlemesine incelememiştir. Üçüncü kitap Lichtenberg'den Aforizmalar. Aslında bu kitap Lichtenberg'in defterine aldığı notların derlemesi, yani aforizma kitabı olarak basılmadı. Almanlar normalde mizahtan hiç anlamaz ama Lichtenberg bir istisnadır. Lichtenberg'in aforizmalarında mizah ön plandadır. Olaylara kendine has bir bakış açısı vardır. En ciddi olaylardaki absürtlüğü yakalayabilir.
Zamanında sekiz liraya almışım. Şimdi kaç liradır kim bilir. Şimdiden geçmiş olsun. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Bach çalmaya başladı. Yani bu iyice ciddileştiğimiz anlamına gelir. Lütfen bu kısma geçmeden önce takım elbiselerinizi iyilikleyin. Önereceğim dördüncü kitap Goethe der ki. Allah rızası için Goethe esprisi yapmayın. Götümden gına geldi artık. Bu kitap Bu kitap diğer önerdiğim kitaplara göre biraz daha kalın. Ee, video başlığı biraz clickbait gibi oldu. Yani biraz göte giren cinsten bir kitap. Ama olsun, aforizma kitaplarını baştan sona okumak zorunda değilsiniz. Bazen sadece bir tane aforizmayı açıp okumak hayatınızı değiştirebilir. Gürsel Aytaç'ın yaptığı bu muhteşem derlemede Goethe'nin savaştan barışa, güzellikten çirkinliğe kadar her konuda görüşleri yer alıyor. Yani Goethe'yi daha derinden, yakından tanımak istiyorsanız mutlaka öneririm. Son kitap Publilius Syrus'un Düşünceleri. Kendisi Roma'da yaşamış bir köle, sonradan özgürlüğünü kazanmış bilgeliği sayesinde. Bilgeliğiyle çevresindeki herkese etkilermiş. Lütfen şu kitaba şans verin ve okuyun. Ülkemizde yeterince bilinmiyor. Evet, videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla kitap e, önerisi videosu çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Ben çekerim. Benim için fark etmez yani. Mikrofonum da burada. Hadi görüşürüz.